Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fernbus'tayız. Yağmurlu güzel bir seferimiz olacak arkadaşlar. Hemen yolcularımızı bekletmeyelim. Evet, şimdik arkadaşlar şeyi açtık mı? Açtık. Nereye gidiyoruz? Şöyle göstereyim. Stuttgart'tan çıkacağız arkadaşlar. Ve Freiburg'a kadar gideceğiz. Güzel bir sefer atacağız. Haydi bakalım.
Mahlzeit. Ist das
Gel abla.
Vielen Dank.
Hallo, kann ich bei Ihnen ein Ticket kaufen?
Freiburg neydi? Freiburg. Evet, bunun biletini de online keselim.
Auf geht's.
Hallo, ich, ciao.
Bu bilet almış.
Mahlzeit. Bitte.
Buyur abla.
Ach du meine Güte, das ist ja die falsche Linie.
Mahlzeit.
Danke sehr.
Sen niye gelemiyorsun? Aa, farklı
Mahlzeit.
Ich brauche keine
otobüs.
Ich benötige noch ein Ticket für die Fahrt.
Hilfe, danke.
O farklı otobüs almış. Tamam. Senin bileti de kestik online dayı.
Danke. Moin. Fahren Sie in mein... Sehr freundlich.
Buyur kardeşim.
Grüezi. Bin danke sehr.
Buyur abla.
Hallo, ich müsste noch ein Ticket bei Ihnen kaufen.
Ya bugün çok bilet almayan çok var ya. Bunlarla mı uğraşacağız kardeşim ya?
Ciao.
Allah Allah.
Hi, Sie wollen bestimmt mein Ticket. Auf geht's.
Şöyle telefondan gösterin.
Servus. Sie wollen bestimmt. Oh, jetzt wäre ich fast in den
Olay bu.
Ciao.
falschen Bus eingestiegen.
Ich sehr freundlich.
Sen de mi yanlış yere almışsın?
Ist schon okay. Ich nehme einen anderen Bus.
Yapma be abla. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bugün hasılat az ya. Vallahi az, şuna bak ya. Bugün az. Hasılat az. Şimdi arkadaşlar kapılarımızı, pencerelerimizi kapatalım. Şöyle kokpit aydınlatmamızı açalım. Başka aracımızı bir çalıştıracağız. El frenimizi indirdik. Vitesimizi taktık. Bismillah deyip çıkacağız. Hadi bakalım. Bir de ışıklarımızı yakalım inceden. Şöyle bir kollarımızı ayarlayalım. Haydi bakalım. Yola çıktık. Fernbus'ta direksiyon kaybetmeyi yaptım. Yani biraz da böyle takılalım. Değişiklik olsun hesabı yaptım. Böyle iyi oldu arkadaşlar. Çayımızı da doldurduk. Hatta şöyle biraz daha sola mı kaydırsam ki? Aynen öyle yapalım. Şöyle daha bir hoş oldu gibi. Hı. Bakayım, aynen.
Herkes yayın soruyor arkadaşlar. Yayınları yapacağız. Bana biraz müsaade edin. Bu dönemlerde çok izlenme gelmiyor. O yüzden de yayın yapmak istemiyorum. Yani şey dönemi. Heh, düz açıkmış. Yaz dönemi malumunuz, tatil dönemi yani herkes tatile gidiyor vesaire. O yüzden böyle bir karar aldım. Hani bir en azından bir ay falan yapmayayım, bir iki ay. Millet bir tatiline falan gitsin gelsin. Ondan sonra yapalım. Yine yapacağız. Eski düzenimize döneceğiz. Hiç merak etmeyin. <clears throat> Bir yere gittiğimiz yok. Şimdi sakin, yağmurlu havada böyle bir hafif şırıltı sesiyle arkadaşlar, yağmur sesiyle güzel, sakin bir sefer atacağız. Rahatlatıcı bir sefer atacağız. Şimdi camımızı açtım ama çok yağmur sesi gelmiyor. Kapalıyken böyle pıtır pıtır ses daha böyle etkin. O yüzden onu açtım. Hatta onu biraz daha yükseltebiliyoruz mu? Yok, sadece yağmur sesi diye veya böyle hava durumu sesi diye ayrılmamış. O yüzden açmadım. Allah, yolumuz uzun arkadaşlar. Vites koluna çarptım. Hafiften çay bir damladı.
Yani bu oyunda artık bilgisayar böyle tam fix kaldırıyor. 2K'da oynuyoruz. Şöyle bakayım hatta. Sağlam bir güncelleme gelse büyük ihtimal bu oyunu 2K'da oynayamayız. 1K, 1080p'ye düşürüp de oynayabiliriz. İnşallah öyle güçlü bir güncelleme de artık gelmez diyeceğim de gelirse de bir yandan da iyi olur, hani farklı daha güzel içerikler çıkar ama benim bilgisayarda büyük ihtimal Jortingen olur. En azından 2K oynatmaz. Şöyle tuvaleti muvaleti klimayı açmadık. Açalım onlar da millet bir rahatlasın.
Fernbus'ta normal açık havada oynaması sarmıyor ya. Bilmiyorum, ben hep yağmurlu havada oynamayı seviyorum arkadaşlar. Böyle bir rahatlatıcı şey oluyor. Pıtır pıtır ses geliyor ya. O bir beni rahatlatıyor yani. Normal hayatta da yağmurlu havayı çok seviyorum. Bilmiyorum. Sizde de öyle mi? Abi biz düz gideceğiz değil mi? Şöyle sola geçelim de yolumuzu şaşırtmayalım. Normalde de yani yağmurlu havayı bayağı seviyorum anlayacağınız. İyi viraj varmış burada. Şeritler bayağı kirli gözüküyor ya. Oyunda ıslanmış gözüküyor yani. Ondan dolayı herhalde böyle kirli gözüküyor. Burada trafik akmıyor. Niye öyle?
Bir yavaşladılar gibi. <clears throat> Ben de onlara ayak uydurdum. Şöyle biraz yanaşayım bakayım. 85 falan gidiyorlar galiba ya da 90. Gerçi 90 gitseler, ha, şimdi biraz hızlandılar sanki. Çok birikti ya. Sollayın sollayın geçin abi. 90 gidiyorlar yanlış bilmiyorsam. Hoppala, ne oldu? Niye oldu? Niye oldu? Sol şerit gitti. Çayımızı soğutmayalım. Bu arabayla da bayağı bir kilometre yapmışız arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. 1318 yazıyor galiba. Dur bakalım artacak mı? Hah, 1319 oldu. Doğru. 1300 kilometre yapmışız. Artık yeni araba DLC'si almamızın zamanı geldi. Bir indirim indirim gelse. Fernbus'a da hiç indirim gelmiyor ya. Hoppa, ne oluyor? Burada bir çalışma var. Yol iyice daraldı. Şu sarı şeritleri takip etmem de gerekiyor. Beyaz şeritler eskide kalmış. Bakın gördüğünüz gibi.
Ben bir şöyle sola atayım abi kendimi. Siz biraz sakata geldiniz. Bak kalmış yolda. Yolda kalmış. Arkadaşlar soldan ben devam edeyim. Bak bu kamyon da yolda kalmış. Siz beni sakata sokacaksınız gibi. Burada trafik sıkışık zaten. Navigasyonda da kırmızı gösteriyor. Çalışma var vesaire. Trafik sıkışık demek istiyor. Google haritalarda da böyle bir yol açtığınız zaman orada kırmızı olur, turuncu olur, mavi olur. Bir de normal sade bir renk vardı. Yeşil miydi? İşte ona göre trafiğin yoğunlaşma seviyesini gösteriyor. Kırmızı en yoğun yani. Burada da buralar kırmızı. Bu ne olmuş buraya, ne? Beton mu attınız oraya, nedir? Su mu basmış? Çıktık. Şimdi normale döndü. Bak griye döndü, gördün mü? Navigasyon. Burada asıl 1340 kilometre olmuş arkadaşlar. Aslında bir şey değil normalde de şehirler arası yolculuk yapıyoruz. Aslında daha çok olması lazım. Kilometrenin daha çok artması lazım.
Yani oyun içerisinde de 1300 kilometre bayağı bir yüklü. Yani kilometre demek Fernbus gibi bir oyunda. Kaç saat oynadık artık onu Steam'den bakmak lazım. Çevre yolundan çıkmış bulunmaktayız. Şöyle sağdan devam et. Kimse var mı? Yok. Devam. Hoppa, biz düz devam edecektik arkadaşlar. Sola girecektim. Orada sola devam ediyor. Hoş olmadı. Trafiği biraz kilitledik gibi oldu ama. İleriden herhalde sola döneceğiz. Bakayım. Navigasyon bir kendini güncellesin. Gerçi şöyle şuraya durayım. Çok önemli. Düz gidecekmişiz. İşte böyle arabaya yakın oldum parlama yapıyor. Şöyle farı kapatmak lazım. Gördüğünüz gibi.
Uzaktayken problem olmuyor da. Buradan dönmüyoruz. Bir ileriden döneceğiz. Şuradan. Şuraya yanaşayım ben. Işığı görebiliyoruz. Hadi abi. Kaldırımlara ne mi park etmişler? Bu ne ya? Geldik arkadaşlar. Karşıda park edeceğimiz yer. <clears throat> İşte burada ışığı da göremiyoruz. Şöyle bakayım bari de. İkisi bir yanar herhalde. Şehir işlerinde bu ışıklar çok hızlı akmıyor ya. Çok yavaş ilerliyor. O hoşuma gitmiyor. <clears throat> Hele şükür. İleriden de döneceğiz. <coughs> Işıklarda çok bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Klima sesi kafamı şişirdi. Kapattım. Bir daha döneceğiz. Ve işte geldik. El frenimizi çektik abicim. Vitesimizi boşaldık. Şöyle de kapılarımızı açalım. Yolcularımızı hemen indirelim arkadaşlar. Ve seferimizi burada bitirelim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.